Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Sinem Kobal'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Sinem Kobal eşi Kenan İmirzalıoğlu'yla birlikte yepyeni fotoğraflarını Instagram hesabından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için yeni kareleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.